Merhabalar arkadaşlar, Erdal ben tekrardan. Umarım iyisinizdir. 24 Nisan 2020 Cuma günü. Bunu bugün yüklemeye çalışacağım. Şimdi en son durumumuz nedir diye baktığımız zaman bu korona virüsünden dolayı en son bizim rakamlarımız aşağı yukarı 6600 küsüre dayandı toplam. Ve iyileşenler 5067 civarında ve aktif olan 1000-2000'in altında. Vaka test 460 bin 500 bine yakın. Bugüne kadar aşağı yukarı 500 bine, tam 500 bin değil ama 500 bine yakında test yapılmış. Aşağı yukarı testte pozitif çıkanların oranı ise %1.3 gibi gözüküyor. Ben her zaman söylüyorum işte %1 gibi <coughs> pardon, %1 gibi baktığınız zaman genel nüfusu 30 milyon civarı nüfus var. Aşağı yukarı 30 bin civarında koronavirüs vakası bence popülasyonda olan bir olaydır. Hala aramızda geziyordur vesaire. Sonuçta 24 Nisan itibariyle bizim hükümetimizin, bugün buradaki Avustralya hükümetin bu önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde herhalde büyük ihtimal önümüzdeki hafta başlar ama yaklaşık Mayıs itibarinden itibaren belli şeyleri, bu kısıtlamaları gevşeteceği yönünde. Bakalım ne olacak? İzleyip göreceğiz. Şu anda çok iyi gidiyor. Günlük deseniz ki ben son bir haftadan beri aşağı yukarı günlük vaka sayıları Avustralya genelinde 7, 8, 7 değil atıyorum 5 ile 8-9 arası değişiyor. Kısaca rakamlar bu. Şimdi bunu paylaştıktan sonra aslında benim bugünkü video yapmamın konusu <clears throat> bayağı uzun zamandır bir arkadaşlar sürekli yine sosyal medya hesabına ulaşıyorlar. Ve sordukları genel, herkesin aşağı yukarı genel sorduğu bazı sorular var. Onların üzerinden kısaca geçeyim. Diyorlar ki hani Avustralya'ya gelmek istiyoruz'dan başlayan sorulara ben artık şu saatten sonra şunu yanıt veriyorum. Bu sene unutun diyorum. Çünkü bu sene gerçekten riskli. Ben tahminimce. Her ülke için riskli yani. Ben Türkiye'ye karşı, yani Türkiye için video yaptığım için Türkiye'de yaşayanlar için oldukça riskli oradan buraya gelmesi, buradan oraya gitmesi ki zaten sınırlar şu anda kapalı. Şimdi gelme tarafını bir yere koyalım. Yani sınır yarın açılır, Temmuz'da açıldı diyelim, Haziran'da açılır. Bana der birisi, sen Nisan'da video yaptın ama bak sınırlar Ağustos'ta açıldı. Onu demiyorum. Ondan bahsetmiyorum ben. Açılır açılmaz. Benim için, benim şahsen görüşüm bu senenin bir kere kenara koyulması, unutulması. En azından hangi ülkedeyseniz, hani Türksünüz ama yurt dışında herhangi bir yerdesiniz. Bu sene en azından bulunduğunuz ülkede sağ salim bir geçirmek. En azından bu seneyi kazasız belasız herkesin bir atlatması öncelikle.
Daha sonra ben sürekli bu bana soranlara bu şekilde cevap veriyorum. Bir diğeri de işsizlik rakamları üzerinden gideyim. Normalde 5.2, 5.3 civarı, 5.7'ye kadar çıkan <clears throat> rakamlar vardı. Bu rakamlar şu anda double oldu. Yani 10.5'lara falan geldi. Yüksek bir işsizlik oranı var. Bu oranda risk alıp buraya gelmenin bir mantığı yok. Geldiğiniz zaman basit iş dediğiniz işleri bile burada bulamayabilirsiniz. Çünkü çok kişi burada. Avustralya pasaportu olan çok kişi o sizin küçümsediğiniz, benim küçümsediğim, basit iş dediğimiz işte garsonluktu, baristaydı, bulaşık yıkamaydı, Uber Eats falan diyorlar ona, şimdi birazdan geleceğim. O tarz şeyler artık altın olmaya başladı ki herkes saldırıyor. Çünkü adam para kazanamıyor, evde ne yapacak? Ya basit bir şey yapayım en azından diyor. Bu konu da çok önemli. Şimdi gelelim <clears throat> birkaç örnek olaya. Birincisi şu Uber Eats'i bitireyim. Bir arkadaşım bundan 2 ay önce yanlış hatırlamıyorsam daha bu koronavirüs tam çıkmadan Şubat, Mart gibi olacak yanlış hatırlamıyorsam. Şubat da olabilir büyük ihtimal, Mart da değildir. Sürekli bana şey yazdı. Sen dedi videolarını izliyorum dedi. Ve videolarında sürekli sen hani şey yapıyorsun. Nasıl derler hani Uğur Hoca vardı, Uğur Civelek Hoca vardı, ekonomist. Aynı onun gibi sen de gamlı baykuş gibisin. Sürekli negatif konuşuyorsun, hani pesimistsin. Bak Avustralya çok iyi durumda falan hani. Hatta bir tanesinin bir arkadaşın videosunda bana paylaştı o linkten yorum kısmına. Diyor, dedi ki çocuk işte o kanal sahibi burada bir yerde. Küçük çocuğun ismini unuttum, genç kardeşim. Arkadaşım kusura bakmasın, ismini de unuttum, kanalı unuttum ama benim çok küçük bir hesabım var YouTube'da gördüğünüz gibi. O hesap benim hesabımdan da küçük ya, böyle 80-90 takipçili bir hesap. Ama çocuk ne yapmış? Kısaca anlatayım. İşte telefondan böyle gösteriyor ve telefondan işte Uber Eats'ten ne kadar para kazandığını falan böyle hani ispatlı olarak gösteriyor. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir videosu vardı. Videonun başlığı siz de aratın bulun istiyorsanız şey diyor. 6 ayda 100.000 TL kazandım Uber Eats'ten diyor, Avustralya falan. Öyle yazarsanız çıkar büyük ihtimal. Şimdi ben o çocuğun dediği rakamları, verdiği bilgileri doğru olarak kabul ederek konuşuyorum. Bir kere o yanlış hatırlamıyorsam 2019 Kasım Aralık ayındaki bir istatistikti koydu. O öncesiydi. Bu sene değil. Bu senenin imkansız olduğunu şimdi bu Uber Eats bittikten sonra açıklayacağım. Çocuk diyor ki 6 ayda işte bana yazan arkadaş da diyor ki haftada ne kadar dedi. Haftada dedi Böyle bir binlerce dolardan bahsetti falan ama ben sonra ona açıkladım. Dedim ki bak dedim 100 bin TL diyorsun, bir kere TL burada geçmez. Avustralya doları diyeceksin. Şu an Avustralya doları 4.40. Hadi o zaman 4 civarıydı. Yapar dedim 25 bin dolar. 25 bin dolar da 6 ay diyor. Aşağı yukarı dedim aylık 4 bin dolara denk gelir. 4 bin doları da haftaya böldüğün zaman 1000 dolara denk gelir. Yani benden az kazanıyor öyle söyleyeyim baktığınız zaman. Ama şimdi diyeceksiniz ki ya işte bak sen yine kötümser konuşuyorsun, 4000 dolar az mı? Şimdi bak herkes o zaman diyor ya, o zamandı. Bugün şimdi hemen videonun ana konusuna da geçeyim. Bir basında çıktı. Burada bir sürü Türk yerel kaynaklarında da çıktı. Hatta birkaç sitede de belki siz de görmüşsünüzdür. Bir tane Türk grup gelmiş. Karı koca gelmiş. Genç bir çift. Eşi kimya mühendisi. Hanımı da avukat. Şimdi çocuk 27 yaşında, karısı 25 yaşında. İkisi Türk. 2020'nin başında gelmiş. Ya 2019 Aralık ya 2020 başı diye hatırlıyorum. Yani bu ikisinden birisi. Diyelim 2019 Aralık'ta gelsin. Ya da Ocak'ta gelsin 2020. Çünkü şöyle diyor, ben haberde şey diyor, Mart ortasında ya da tabii Mart ortasında, pardon Nisan ortasında aşağı yukarı şey yapıyor, haber çıkmış işte 3,5 ay 4 ay falan diyor. Demek ki Ocak 22'de gelmiş. Yani Ocak 2020 Ocak'ta gelmiş. Şimdi çocuk Sefilleri oynuyor. Sefiller romanını okuduysanız çocuklar da resmen Sefilleri oynuyor. Bu iki çift, bu çift ikili. Şimdi çocuk diyor ki, şimdi ben burada ne anlatıyorsam, yani çocuk birebir aynısını yaşamış arkadaşlar. Çocuk diyor ki şimdi konuşmasında, bağışlasın ismini unuttum. Zaten ismini hatırlasam da söylemezdim. Sonuçta bir videonun kanalı, adama sonuçta konuşma hakkı doğacak vesaire. Ama tabii yine videonun altında yazarsa, derse ki ben konuşma hakkımı kullanmak istiyorum. Hatırlıyorum neredeydi? Sydney'den Melbourne'a taşınmış. Sydney'e gelirse burada kanalda görüştürürüm kendisiyle. Oturur, konuşur, savunur kendini. Yani savunulacak bir şey de söylemiyorum. Vurmayacağım o kadar çocuğa yani. Öyle bir şey yapmayacağım. O bana yakışmaz. Şimdi bu arkadaşımız şey yapmış. Diyor ki çocuk, ben diyor yeni 476 yeni mezun mühendis vizesiyle başvurmuş geçen sene. İşte bu sene Ocak 2020 Ocak'ta gelmiş. Eşi de avukatmış. Diyor ki çocuk, ben diyor Avustralya, Türkiye'deki belli bir üniversitelerde, hani bu tanınma bağlamında her üniversitenin değil yani, mühendislik öyle söylüyor.
Oradaki o bağ demek ki ODTÜ tanınıyor öyle diyor. Ben ODTÜ mezunuyum abi, ODTÜ mezunuyum falan. Şimdi ODTÜ'lü arkadaşlar izliyorsa bana bozulmasın. Yani niye? Şimdi anlatacağım. Mesela arkadaşlar Türkiye adam şimdi Avustralya'daki adam şöyle düşünüyor. Ya da şöyle anlatayım size. Sen Türkiye'desin. Muhasebecisin. Herhangi bir üniversite bitirdin. Açık öğretim bitirdin benim gibi. İşletme mezunusun. Sonra da gittin çok iyi bir şirkette çalıştın falan filan. Şimdi sana bir de çocuk gelse, CV verse, dese abi dese ben dese şeyden geldim. Ne diyeyim ona? Cibuti'den, Papua Yeni Gine'den ya da ne bileyim Ruanda'dan, Sri Lanka'dan, Sierra Leone'dan, üniversitede orada geçerli bir isim söylese sana bilmem ne üniversitesinden mezunum. Ya benim için şöyle yani ne yapayım derim yani. Çünkü benim için orasının bir hükmü yoktur. Avustralya için de yeni yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. Sıfırdır yani onlar için. Yani belki İngilizce söylerseniz fantastik falan diyebilir. Ama sıfırdır. Ben mesela denedim onu. Diyeceksiniz nasıl? Ben şimdi açık öğretim mezunuyum dedim. Adam çok takmadı. Adamın sürekli taktığı şey şu. Avustralya deneyimin var mı? Bak buradan konuşuyorum ben. Lütfen o haberi bulun. Belki bulursam ben aşağıda yoruma eklerim. Şimdi bana sordukları o. Ya diyor abi diyor bazen samimi böyle denk geliyorum. Ya kanka diyor mate. Kanka diyor boş ver sen bunları diyor. Sen diyor bana Avustralya deneyim var mı onu anlat diyor. Boş ver ODTÜ'yü, açık öğretimi, kapalı öğretimi geç onları diyor. Avustralya deneyimin var mı? Avustralya'da bir sertifika aldın mı? İkisini soruyor. Ya ama ODTÜ'lü çocuk tabii bunu öyle düşünmüyor. ODTÜ diyor ki yani ben ODTÜ'lü mezunuyum lan diyor. Boru mu diyor, ODTÜ bu diyor yani. Dünyanın her yerinde altın gibi geçer diyor. İşte orada hata yapıyor. Benim videolarımı izlemiş olsaydı ve ben bunu burada ifşa ediyordum. Diyordum ki böyle bir şey yok. Çocuk şimdi belki ne oluyoruz falan derdi yani. Planı ona göre yapardı ki benim kanalın amacı da o. Ne takipçi kasmak, ne reklam almak, ne güzel söz işitmek ki hiç güzel söz de işitmiyorum. Herkes bana vuruyor yani. <laughs> Ya kötümsersin diye. Ben amacım sizi aydınlatmak ve hata yapmanızı engellemek. Sonuçta milli servettir. Türkiye'den buraya geliyor baktığınız zaman. Sonuçta sen gelip burada para harcıyorsun ve burada mahvoluyorsun. Dolayısıyla bu arkadaş da, ODTÜ'lü arkadaş da kendisini öyle görünce yeni mezun vizesine başvurmuş. Eşi de avukatmış. Diyor ki eşim avukatlık yapıyor. Şimdi 25 yaşında avukatlık yapıyor diyor.
Ya benim bildiğim zaten hukuk fakültesinden 23'te falan mezun oluyor. 23-24 yaşında bir yıl 2 yıl stajyerlik yapıyor. Yani avukatlık deneyimi ne kadar Türkiye'de? Neyse hadi onu da geç. Çok takılmayayım onlara. Ama bunlar bakın kişilik analizi yapmıyorum ya da kişiye vurmuyorum. Çocuğun ismini ve yüzünü dahi hatırlamıyorum. Yani ben hikayeyi sorguluyorum. Bu hikayede sen de olabilirdin, ben de olabilirdim, bir başkası da olabilirdi. Ben mantığı eleştiriyorum burada. Çocukla kişisel algılamasın kardeşim lütfen izliyorsan. Senin de bir sorunum yok. Kişisel değil bu. Düşünce bakış açısı üzerinden ben buradan buradaki izleyicilere bir fikir vermek istiyorum. Neden benim haklı olduğum, sürekli haklı çıktığım. Bu çocuk da buraya geliyor. Bakıyor diyor ki ya diyor bakıyorum sürekli iş arıyorum diyor. Hiçbir şey çıkmıyor diyor. Hep Avustralya deneyimi var diyor. Ondan sonra iş bulamamış. Hatta diyor neyse dedim diyor hani lanet olsun hani benim dediğim gibi. Lan basit bir işte çalışıyorum kafede mafede bir yerde de eşiyle beraber. Hani ama bir umudu var diyor ki bir geçiş aşamasıdır. Bir sıkıntı yaparız. Sonra yine bu mühendis olurum diye kafasında ama zor yani. Zor. O şekil o çalışmıyor öyle ama öyle çalıştığını varsayıyor. Ama şimdi koronadan sonra o da gitmiş. O gittikten sonra kalmışlar açıkta. Ondan sonra bu benim biraz önce Uber Eats dediğim olaya dönüyorum şimdi bağlantılı. Diyor ki lan diyor ben diyor Uber Eats'ten dağıtım yapıyorum diyor. Hanım da diyor bulaşıkçılık yapıyormuş ki bulaşıkçılık arkadaşlar en kötü iştir. Benim birçok arkadaşım var. Dediği şey en kötüsü çok mecbur kalmadığınız müddetçe girmeyin diyorlar. Ben hayatımda hiç öyle iş yapmadım. Ben şanslıydım. <clears throat> Yetenekli ve şanslıydım. Şansım da vardı. Ama yeteneğim de vardı. Benim CV'm çok göz alıcıydı ve önüne koyduğum adam bu kadar olumsuzluğa rağmen bu Türkiye muhabbeti yaptım ya biraz önce falan. Ama bir dakika diyor ya bu mesela ben firma ismi vereyim mi? Vereyim yani. Çok bir şey olmaz. Ben sonuçta firmamdan reklamını yapıyorum. Ben gururla üniformasını taşıdığım Tyco Electronics var. Şeyde de Tyco var. Avustralya'da da. Imperial Tobacco'da çalıştım ben. Gururla 8 sene hizmet ettim. Aynı şekilde burada da var. Yani firma tanıyor. Adam şimdi önünde mesela Bristol Myers'ta çalıştım. Ben 98 yılında girdim. Şimdi aşağı yukarı 22 yıl olmuş. Orada çalıştım. Muhasebe uzmanıydım. Adam şimdi tanıyor o firmaları. Tamam diyor Türkiye diyor. Türkiye diyor. Ama diyor lanet olsun ben bu firmaları tanıyorum. Bu adam bu firma dandik değil diyor. Oradan ben yakalıyordum yakaladıklarımı. Öyle bir şansım vardı. Bu arkadaşlarda öyle bir şans olmamış ve gördüğüm kadarıyla çocuk çok kötü durumda. Uber Eats'e geldiğim zaman çocuk diyor ki ben diyor Uber Eats'lik yaparken diyor aşağı yukarı Günde 10 saatlik Uber Eats'in diyor şeysi kazancı 8 dolar civarı maksimum diyor. Ve düşünün diyor 11 saat günde 10 saat 11 saat bisiklet sürüyorum günde diyor. Bu kolay değil. 2 gün sürersin 20 saat. 3. gün o bisikleti süremezsin arkadaşım. Kolay iş değildir. Tamam mı? Yani adam şöyle düşünüyor bazı aptallar. Bunu demek zorundayım. Hemen çarpıyor makinayla haftada şu kadar 24 saat lan diyor ben diyor 18 saat sürerim 6 saat uyku bana yeter. Günün 7 haftada 7 yap falan böyle saçma sapan rakamlarla önüme geliyorlar, önüme koyuyorlar. Bak diyor matematik doğru söyler diyor. Bu adamların ağzına ıslak banyo terliğiyle böyle vurasım geliyor yani. Öyle olmuyor işler. Ya bu adamın performansı oluyor. Zaten çocuğun kendisini o haberi dinleyin, anlattıklarını anlarsınız. 2 gün kullanırsın. Üçüncü günden sonra iptal olur. Hadi kendini sattın. Bir hafta kullandın. İkinci hafta pert sokağa çıkamazsın. Motivasyonunu kaybediyorsun. Çocuk bunu anlatıyor. Dolayısıyla ben de onu söylüyorum bu haberden dayanaklı olarak. Lütfen gelmeden önce ben size şunu söylüyorum. Nitelikli atıyorum. Diyelim ki öğrenci vizesiyle geldiniz. 6 ay, 9 ay, 1 yıl. Bu 1 yıl geleceğiniz süre ay, bak ay kaç ay gelecekseniz çarpı 1500 dolar. Bu kadar parayı kenara koyun. Bu 3 ay olur, 6 ay olur, 1 yıl olur, 3 yıl olur. Dersiniz ki bende o kadar para yok. O zaman benim tavsiyem gelme abi. Yani niye diyorum? O parayı koyarsın. Şimdi ben öyle yaptım. Yani gelirsin. Baktın bir ay harcadın, 2 ay harcadın, 3 ay harcadın. Bak, dönersin ki ya ben cepten 1,5, 1500, 1500 dolar her ay harcıyorum. Ama arkadaş ben basit iş dahi bulamıyorum ki bulamayacaksınız, onu söyleyeyim, artık böyle bir şey de yok. O zaman dersin ki tamam arkadaş ben o zaman şey yapayım. Ne diyeyim? Ülkeme döneyim dersin ki ben de öyle yapmıştım. Hani bu evlilik işi olmasaydı ben 2 ay sonra, 2 değil 5, 5,5, 6 ay sonra dönecektim. Zaten nitekim öyle döndüm, iş bulamadım ama bu sefer evlenip dönmüş oldum. Yani zaten evlilik bir şey muhabbet olmasaydı ben zaten dediğim gibi 5-6 ayda ben zarar kes, stop loss yapıp dönecektim ben. Manyak mıyım burada gelip para harcayayım? Ama bazı insanlar inat yapıyor yani. Ben geldim abi, geldim millete geri döndü dedirtmem falan. Böyle yani diyorum ya, böyle işte şey lafı var ya hani kıçıyla inatlaşan altına pisler diye. Bunları yapmayacaksınız. Yani dersin ki zarar burada keseyim abi. İyi bir zamana denk gelmedi, kötü bir zamana denk geldi. Ben bir daha yapabilirim. Hazırlanırım. Bu pes etmek diye bazıları pes etmiyor. Bu pes etmek değil. Mesela sen borsa oynuyorsun falan, oynayanlar varsa bilir.
Adam diyor ki ya diyor bir yerde stop loss, yani stop loss'un zarar kesi. Ya adam niye stop loss terimini koymuş? İnatlaşırsın, ben 1 milyon dolar yatırdım, 1 milyon doları 2 milyon dolar yapmayana kadar buradan çıkmayacağım. Elinde 100 bin dolar kalır. Daha mı iyi oldu? Ama diyorum ben 800 bin dolarda kes, zarar ettin, lanet olsun, çık. 1 milyon yani hepsini kaybedeceğine 200 bin dolarını da kaybet. Sonra tekrar oynar kazanırsın. Bu da odur yani. Lütfen o uzatmayın videoyu. Lütfen o arkadaşın şeyini bulun. Ben de aşağı koymaya çalışırım. O hikayeyi dinleyin ve kararınızı ona göre verin. Bana işte o yorumlarda falan böyle saldıran tiplere de işte cevabım olsun. Onu izle yani. Ondan sonra konuş. Herkese bol şans arkadaşlar.